Merhabalar gençler, ben Okan, yeni videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz üzere e, nasıl bedava iki yüz ve üç yüz taş alabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim gençler. E, bu nasıl mümkün olabiliyor? Hile mi yapacağız? Hayır, hile yapmayacağız gençler. E, muhtemelen birçoğunuz bilmiyorsunuzdur. E, oyuna gelen bir etkinlik. Fakat e, gözünüzün önünde olmasına rağmen bunu bilmiyorsunuz. Size bunlardan bahsedeceğim. Neyden bahsedeceğim diye soracak olursunuz eğer, burada görmüş olduğunuz Maguş Büyüleri bir etkinlik var gençler. Ve topladığın her Maguş ejderha için bir usta büyüsü yapabileceksin diyor. E, bu da ne demek oluyor gençler? Aşağıda büyük kitabı var. Şu an daha net görüyorsunuz büyük kitabını. Ve bu büyük kitabın altta hediyeleri var gençler. Onu da alt tarafta görüyorsunuz. E, ve elli ile üç yüz taş arasında taş çıkabiliyor gençler. Bana iki yüz elli taş çıktı. E, nereden çıktı diye soracak olursanız bir önceki etkinlikte depoya geliyorum gençler. Şurada görmüş olduğunuz gibi Fitre Maguş ejderhayı aldığım için bir önceki etkinlikten o kitabı bana verdi. E, ve verdiği için iki yüz elli bedava taş aldım gençler, bilginiz olsun. E, bu şekilde bedava taş alabilirsiniz. Nasıl alacağız diye soracak olursanız şuraya geliyorsunuz gençler Maguş büyülerinde. Sağ tarafta enderliği E olan bir ejderha var, görüyorsunuz değil mi? O ejderha burada yeni etkinlik olarak geldi. E, ve fazla ileride değil, hemen şu dipte. Burada görüyorsunuz arkadaşlar, Odun Maguş ejderha diyor. Bu ejderhayı aldığınız takdirde size o kitabı verecek. İçinden elli ile üç yüz taş arasında bir taş çıkacak gençler. E, ama iki yüz ile üç yüz taş arasında bir taş çıkma olasılığı daha yüksek bu arada, bilginiz olsun. O yüzden buradan abuk subuk e, verdiği paraları abuk subuk harcamak yerine buraya kadar gelebilirsiniz gençler, bilginiz olsun. Şu ejderhayı alabilirsiniz ve bedavadan üç yüz taş alabilirsiniz. üç yüz taş nereye kadar? E, indirim olduğu zaman bu ada bile iki yüz yetmiş beş taşa düşüyor gençler, bilginiz olsun. Ve şu an beş yüz taşta bir yüz elli indirimle iki yüz yetmiş beş taşa kadar düşüyor. Onun dışında buradaki bir sürü adaları açabilirsiniz. E, bu şekilde bir şeyler yaşatabilirsiniz. Şimdi şuradan e, kahraman yarışına kaldığımız yerden devam edelim gençler. Burada görmüş olduğunuz gibi şu an on dördüncü turdayım ben. E, bu ne demek için ejderha öğret diyor. E, bir sonraki seviyeye çok az kaldı. Buradan bir tane verirse eğer bana buradan şey yapacağım. Diğerini taşla bitirmeyi planlıyorum. Umarım verirsin. Aha verdi. Süpersin sen. Adamın dibi ya. Yemin ediyorum var ya. Social point. Hastayım sana. Başkan. Buraya geliyorsunuz. Düğümü buradan bitireceğim. Ben uğraşmayacağım tekrardan. Burada diyor ki e, bu ne demek için altın topla diyor. Hemen şuradan altınları toplayalım. Bu arada e, gördüğünüz gibi grid paraları da geliyor. Şu an altı yüz doksan yedi milyon altın vardı. Bakalım altı yüz doksan yediden e, kaç milyon altına kadar çıkabileceğiz. Tek bir günlük toplamada. Hatta beş altı saatlik bir toplamada altı yüz doksan yediden şu an yedi yüze çıktık, yedi yüz beşe çıktık, altı yüz doksan yedi idik, yedi yüz altı oldu. Şurada efsane bak, görüyorsunuz, efsaneden de paralar geliyor gençler. E, doksan yedi idi. Görmüş olduğunuz gibi sadece beş saatlik bir sürede yaklaşık e, on sekiz milyon on yedi milyonluk bir para artışı gerçekleşti. E, burada bana birkaç kişi mesaj atmış, abi parayı nasıl yaptın, hile mi kullanıyorsun falan diye. Hayır gençler.
E, görmüş olduğunuz gibi şu an ben hiçbir şey kullanmıyorum. Para harcayacak bir yerim de yok. Görmüş olduğunuz gibi burası bile max sekizinci seviye ve yemek vermiyorum. E, bu şekilde bayağı uzun süredir yemek vermediğim için paralar birikmiş durumda. Bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Onun dışında şuradan savaşlar yapmak istiyorum sizinle. Burada savaş yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Çünkü Titan ejderhasını vermiş bulunuyoruz şu an için. Buradan ne yapacak biz buradan şimdi? Bir saniye pardon. Buradan bunu yedirmek için altın topla diyor. Bunu yedirmek için yiyecek topla diyor. Bir de şuradan ellilik ver olarak verelim gençler yiyeceklerimizi. Ee, bunun hepsini on dokuzdan on dokuz toplayabiliyoruz diye düşünüyorum. Çünkü sitede öyle yazıyordu. Onun dışında şuradan çarpışma takviyesini kullanarak e, şuradan birkaç tane savaşa girmek istiyorum size dilerseniz. Dediğim gibi gençler, abuk subuk şeyleri kullanmak yerine takımı ayarlamadık. Umarım takım ayarlanmış. Lütfen takım ayarlanmış olsun. Abi ciddi misin ya? Püh, af, neyse. Dediğim gibi gençler, o etkinlikte abuk subuk şeyler harcamak yerine o ejderhayı almak için e, gridbalarınızı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten iki yüz taş, üç yüz taş e, bu oyunda parası yatırıp para yatırıp parası olmayan kişiler için gerçekten büyük bir miktar ve bedavadan, yani taş atıp kolunuz yorulmayacak, çok kolay bir şekilde bedavadan sahip olabileceksiniz gençler. Bunu ben sizinle paylaşmak istedim. Onun dışında bu kahraman yarışında e, şeyi nasıl bahsedeceğim, yapacağım diye soranlar olmuş gençler. Siteyi nasıl kullanacağım diye. Nasıl kullanacağını şöyle bahsedeyim gençler. Ee, mesela havuzda yirmi tane var. Ee, örnek veriyorum şurada. Ee, on dokuz yazıyor mesela. Sitede havuzun sayısını görebiliyorsunuz gençler. Mesela havuzda on beş tane var ise siz on beş tane kadar toplayabilirsiniz buradan. Mesela bu şeyi topluyorsunuz ya, mesela gelecek mi şimdi bakalım bir saniye. Mesela geldi. Kaç tane geldi? iki tane geldi. Siz bu şekilde on beş tane kadar toplayabiliyorsunuz gençler. on beş tane topladıktan sonra, ya bu on beş tane misal veriyorum yani havuz sayısı kadar. on beş tane topladıktan sonra altta bir süre yazıyor orada. O süreyi, süre kadar beklemeniz gerekiyor. Eğer beklemezseniz o süre içinde ne kadar toplarsanız toplayın size tekrardan herhangi bir madde veya yemek falan vermeyecektir gençler. Buradan altın olsun veya başka bir şey olsun vesaire vesaire vermeyecektir. Bilginiz olsun. Tekrardan bunu söylemek istiyorum. Nasıl kullanacağımı bilmiyorum diyen arkadaşlar olmuş. Onun için söylemek istedim gençler, bilginiz olsun. Ee, buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın gençler. Görmüş olduğunuz üzere şu an etkinlik yeni geldi. Ee, ve ben bunu sizin için çekip yayınlayacağım hemen. Ee, yanlış bir şey yapmayasınız diye. Şu şekilde ilk hamle vuralım bakalım kaç K yiyeceksin. kırk iki K yedi şu an için ev ya. Sen bana vurdun, ben sana tek atarım, at lan. elli altı K vurdu. Sen adamın dibisin lan Kratos. Bu ejderhaları da çok yakın bir zamanda seviyesini yükselteceğim gençler, bilginiz olsun. Ee, şuradan kadim kürüyorsak buna vurur musun? Buna vurursan çok mutlu olurum. Vurdu çok güzel ama zayıf vurdu. Kaç K canı kaldı onun? Bir K canı falan var. Bundan kritik yesem bile Berserk'te elli K vurursun sen buna. elli, kırk üç K. O zaman çok güzel bir şekilde bir K canı kalmış Dani'nin. Dani'yi de zamanın dışından vurarak zamanın dışına yollamayı başarıyoruz gençler. Şu şekilde devam ediyoruz. iki yüz elli yemeğimizi isteyelim. Şuradan buradan doksan para geldi. Para vermeye devam ediyor mu şu an? Para vermeye devam ediyor mu? Bilmiyorum. Şu an kaç paramız oldu? Görmüş olduğunuz bedavadan gençler. Para yatırmadım. Şu adayı göstereyim size. Para yatırmadım. Şu an dokuz yüz on yedi paramız oldu. Şuradan bir yemek veriyorum diye merak ediyorum. Sadece merakımdan bakacağım şu an bir saniye. Ha bir de gençler burada görmüş olduğunuz gibi Serap ejderhası çıkıyor şu an. Tek denemede çıkarttım. Bilginiz olsun. üç gün bir saati var görmüş olduğunuz gibi Serap ejderhasını tekrar yazalım şuraya, göstereyim size nasıl bir ejderha olduğunu. Siz de denerek çıkartabilirsiniz gençler, Serap ejderhası bu. Ama muhtemelen sekizinci seviye e, çiftleşme tapınağı istiyor.
Yoksa çıkmaz, boşuna uğraşmayın diyerekten şöyle ben neye bakacaktım buradan? Heh, şuradan en az e, artana gelelim. Şunu silelim gençler. Şuradan yükseltmek istiyorum. Bakalım para verecek mi? Para, para vermeye devam ediyor. Şuradan birazcık yükseltme yapalım diyerekten tüm paraları almış bulunuyoruz şu an için. Şunları toplamaya devam edelim. Bakalım verecek misin bir şeyler bize? Vermedi şu an için. Kaç tane şeyimiz oldu? dört tane yemeğimiz oldu şu an için. Bu şekilde hızlı hızlı turları atlayabilirsin gençler. Görmüş olduğunuz üzere ben şu an on beşinci turdayım. Benden sonraki oha on üçüncü tura gelmiş lan. Nasıl gelmiş on üçüncü tura? on üçte şu an. Aa, on üçe yeni geçmiş ama daha en başında. Görmüş olduğunuz üzere e, yani aramızda iki tur e, bir lap falan var gençler ortalama. Ve turlar gerçekten zorlanmaya başladı. E, bu arada on beşinci tura geldikten sonra gençler e, burada e, kahramanı garantiliyorsunuz. Yani on beşinci tura gelip sonuncu da bile isterseniz sonuncu bile olabilirsiniz. Bilginiz olsun, kahraman e, yarışı bittikten sonra bu kahramanı alabiliyorsunuz. Ama ben buradaki yirmi dördüncü turdaki e, bunu almayı planlıyorum. Umarım planlarım güzel gider. Gördüğünüz gibi saat e, yaklaşık üç gün oldu daha. on birinci gün geldi, daha sekizinci gündeyiz. üç günde e, on beş tur kastım. Kalan sekiz günde de e, buradan e, kaç tur kalıyor? dokuz tur kalıyor. dokuz tur kasabilirsem çok mutlu olacağım gençler. E, onun da videosu, tanıtım videosu gelecek zaten, sizlere bilginiz olsun. Tanıtmamı istediğiniz kahraman hero'ları varsa e, yorum kısmında belirtin. Şu an elimde birkaç tane video var. E, kahraman tanıtım videosu. Onları editleyip sizlerle paylaşacağım zamanı geldiğinde gençler diyerekten. Bak yine kahramanı seçmedik ya. Ulan kaybedersek var aklımız başımıza gelecek bu sefer. Diyerekten ve kaybettik sanırım. E, buna kritik vuracak bir şey var mı? Yok. kırk dokuz kaydı elli yedi K vurdu, sen adamın dibisin ya. Ama sen buna tek atma. Abi tek atma, yirmi üç K ucu ucuna vurdum ben ona, saf kritik vuruyordu şimdi. Ne yapacağız ki biz burada? Hiçbir şey yapamayız ki ya. Oo. Vallahi billahi ya. Çok canım sıkıldı şu an. Şuradan savaş yumruğu vursak kaç K vuracaksın? yirmi beş K vurdun. Ee, bu kırk altı K hayatta vurmaz. Var ya, kırk altı hayatta vurmaz. kırk iki K vurdu. Muhtemelen kaybettik gençler. Yo, kazandık. Ağzına vura vura kazandık yani, böyle ağzına böyle ortasına vura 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 vura. Kazandık. Herhalde kazanmamız gerekiyor şu an. Zaman dışına iki kere vurduğumuz zaman yetmiş iki K vuramaz diye düşünüyorum bize. kırk altı K yirmi beş K canı kaldı. Ve yirmi iki K vurdu. Zamanın dışından vurarak elli K ile Firestorm'u tokatlamış bulunuyoruz şu an içinde. Şunu tekrardan isteyelim şuradan. Şuradan yemekleri toplamak istiyorum. Devam edelim bakalım verecek misin bize? Buradan bir tane verdi. iki tane verdi. Üç tane mi verdi? iki, iki veya üç tane, dört tane mi verdi lan? Yok, iki tane verdi. Gençler görmüş olduğunuz üzere. Ee, bakalım başka yapacak bir şey var mı? Dilersen şuradan birkaç tane şey var mı? Ee, savaş hakkımız var mı? Meydan okuma savaş hakkımız varsa. üç tane varmış. Buradan birilerine saldırmak istiyorum. Şuradan yeni arkadaşlar varsa. Yüksek seviye.
Kim var? Arda Pekin var mesela. Arda Pekin'e saldırabiliriz gençler. Gel devam edelim bakalım. Bizi neler bekliyor olacak, karşımıza çıkartan rakipler varsa onları tokatlamak isterim. Şuradan şimdi e, Kratos seçiyoruz. Buradan Kadim Kremi doksan K vurdu. Bayağı vurdu ha, doksan K görüyorsunuz gençler. doksan K vurdu, siz o kadar hızlı vurdu ki o kadar göremediniz yani, öyle söyleyebilirim size. Diyerekten yaklaşık karşıda da bir yıldız Kratos ejderhası varmış. Bu ejderhaların da yükseltim videosu gelecek gençler, bilginiz olsun. En yakın zamanda otuz beş seviye elli seviye falan yapmayı planlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü yemek var. Şu an otuz beş milyon küsur yemek bulunuyor. Bu şekilde işler yapacağız. Bu arena, bu seferki arena birazcık benim hoşuma gitmedi, metal arenası. Çünkü metal elementine sahip yüksek seviye bir güçlü bir ejderham yok. Bir de kahraman yasakmış. Kahraman olsa iki tane üç tane ejderham var. Alev elementi var, şey alev diyorum, metal elementi barındıran. Ama yapacak bir şey yok. Şuradan kendi köyüme saldırmak istiyorum. Diğer hesabımı kendi köyüne saldırmak istiyorum. Dediğim gibi bu şekilde bedavadan taş alabilirsiniz gençler. iki yüz üç yüz taş alabilirsiniz. Umarım size de daha fazla taş çıkar. Umarım video faydalı olmuştur. Video, bu tarz videoların ve bilgi videoların devamı için kanala aşağıdan abone olup bildirimi açıp ve bir de videoyu beğenmeyi unutmayın gençler. Rica ediyorum sizden, tek ricam bu. Ee, kanalın öne çıkması için, videoların daha fazla izlenmesi ve kitlemizi büyütmek için bu gerekli gençler. Ee, şu an bunu tokatlamış bulunuyoruz. Devam edelim bakalım. Savaş hakkımız kalmadı sanırım ama bir tane daha savaş hakkımız kalmış. Şuradan yetmiş beş ve e, arkadaşımız varmış Recep Kılıç diye, ona da saldıralım bakalım. Bizi yener mi diye bilmiyorum. E, on iki savaş kaybetmişiz arkadaşa. Nasıl mümkün olabiliyor diyerekten bilmiyorum. Yener mi, yener misin lan bizi? Yenmemen gerekiyor bizi. Vurmamız lazım ağzına. Ejderhalarını tokatlayarak vuracağım senin ağzına. Bu bizim benim takipçim mi bilmiyorum. Fakat e, bu şekilde yenebiliyoruz kendilerini. Bu arada sormak istediğiniz veya e, danışmak istediğiniz bir konu olursa gençler, açıklama kısmında Instagram ve Facebook linkim var. Oralardan bana ulaşırsanız sorularınızı çözmeye yardımcı olurum gençler. Yazan arkadaşlar zaten var. Çekinmeden siz de yazabilirsiniz. Bu şekilde tokatlamış bulunuyoruz. Şu an için zafer aldık. Görmüş olduğunuz üzere. Şuradan tekrar toplayalım bakalım kaç tane vereceksin buradan bize. Bir tane verdi, iki tane verdi. Üçüncüyü verecek misin? Vermeden. Her seferde iki tane veriyor gençler. Görmüş olduğunuz gibi dört kere topladık ve sekiz tane almış bulunuyoruz. Bu şekilde on dakika içinde bile yiyecek toplama görevini bitirebiliyorsunuz gençler. Nasıl kasabiliyorsunuz diye bir önceki videolarımda da bahsetmiştim zaten. Bu şekilde kasabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz üzere bin beş paramız oldu gençler. Parayı harcayalım mı gençler? Dilerseniz harcayalım mı? Hadi videoda harcayalım birazcık. Bakalım nereye kadar gelebileceğiz. Sizlerle göstermek istiyorum. Hem paralarını görmüş olursunuz gençler. Şu şekilde devam edelim. dokuz yüz yetmiş beş paramız var şu an. En kısa yoldan hesaplayıp en kısa yoldan gitmemiz gerekiyor gençler. Çünkü e, ucu ucuna bile yetebilir veya yetmeyebilir. Bu şekilde Ee, devam edeceğiz bakalım şu an e, bakalım mesela şu şeye geldikten sonra ejderhayı aldıktan sonra o ejderha da bana videodan gelmişti zaten bir önceki bölümde. E, umarım ejderhayı almayı başarırız. İste diyelim, şu şekilde devam edelim bakalım. altmış aşağı altmış taş diyorum, altmış yedi da bunu alalım. Gençler bu paraları nasıl alıyorsunuz diye soracak olursanız eğer sekiz saatte bir altı yüz para geliyor. Saat öğlen birde Gece e, akşam dokuzda ve sabah beşte yenileniyor, bilginiz olsun. Şimdi bunun en kısa yolu burası sanırım. Buradan devam edelim diyecektim. Niye buraya ilerleyemiyoruz? Aa, orada şey varmış. Tamam, buradan devam edelim bakalım nasıl olacak. Şuradan yüz verelim. Çok fazla istemeye başladı daha en baştan. Bu biraz üzdü açıkçası beni. Ee, yukarıdan gitsek daha uzun olacaktı. Aynen, alttan devam edelim. Ee, bir de sağ aşağı yukarı falan, o biraz sıkıntı çıkartıyor bize. İleri doğru gitsek, yani bu şekilde sürekli ileri doğru gitsek bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Ama böyle e, yılan gibi yapmışlar yolları. O biraz sıkıntı çıkartıyor bize. Şuradan şu büyüyü almak yerine o büyüleri falan sakın almayın gençler. Paranız yetmeyebilir, tekrardan söylüyorum. Hem bu sekiz saatte bir muhabbetini alarak hem de video izleyerek, gelen etkinlikten videoları izleyerek gençler paraları kolay bir şekilde kasabilirsiniz. Ben hesapladım, yaklaşık altı buçuk K falan para geliyor. Bilginiz olsun. Buradaki savaşları yapalım bakalım. Neyle savaşalım? Şununla savaşalım. Buna değil, pardon. Şununla savaşmak istiyorum çünkü bu da A ve A artı yapmak istiyorum bu ejderhamızı da. Bu şekilde devam edelim. Karşıya Ali geldi. Ali yirmi üç K yedin. Görüşürüz. Ali ipi atladı. Şimdi e, bu şekilde devam edeceğiz ve yüz seksen para kaldı. Bu görmüş olduğunuz gibi sürüngen ejderha bende var sanırım. Depodan tekrar bakmak istiyorum. E, sürüm, sürüngen ejderha burada görmüş olduğunuz gibi mevcut. E, buradaki ejderhaları niye kullanmıyorsun diye soracak olursanız gençler, e, şu iki tanesini boş bıraktırıyorum. E, sürekli çiftleştirme yapıyorum çünkü çiftleştirme geldiği zaman bu şekilde hızlı hızlı geçebiliyorum. E, bölümleri diyerekten şunu tekrardan toplamak istiyorum. Dediğim gibi buradan da video izleyerek alabilirsiniz gençler. E, buradan da yüz taş çıkan var mı veya buradan şey oranları ne bunların mesela, onlara bakalım bir saniye. E, on taş, on taş çıkma ihtimali belki vardır. yüzde beşinden yüzde yüz taş çıkan var mı? Varsa yorum kısmında belirtin gençler. Ee, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ee, bu tarz videoların devamı için kanala abone olup aşağıdan bildirimleri açmayı gerçekten unutmayın gençler. Tek temennim bu. Ee, sizi eğlendirmek ve sizin bana destekleriniz sayesinde kanalımı büyütmek. Ve bir de videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum gençler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bye bye. Bye bye.